Kabak başımıza patlamadan biz buradan gidelim.
Tası tarağı toplayıp gidelim biz buradan.
İpsiz sapsız adamlarla ilgilenmiyorum.
Atı alan Üsküdar'ı geçti.
Üsküdar'da sabah oldu.
Goygoyculuk yapma.
Çapulcusun.
Sen ne dolaplar çeviriyorsun burada?
Ya her şey ateş pahası olmuş. Dingonun ahırı.
Burak, Beyoğlu'na girdik çıkamadık. Artık İstanbul'dayız.
Güzel, iyi kalalım orada. Ben memnunum ondan.
Ee, İstanbul'un hayatımıza kattığı bir sürü hikaye var. Deyimler var, sözler var, anılar var.
Evet, çok fazla.
Biraz İstanbul'un deyimlerinden bahsedelim. E, Dingonun Ahırı mesela.
Dingonun ahırı, oradan niye başlıyoruz? Hani hayvani bir muhabbet. <laughs> Nereden geldik oraya? İnanıyorum ki halkın da en çok bildiğidir Dingonun ahırı lafı. Gireni çıkanı belli olmayan yer manasında. Hikayesi şu. Hikayesi de çok enteresan. Bir yandan hüzünlü, bir yandan da güzel bir hikaye. Dingo diye bir vatandaş var. Rum asıllı bir Osmanlı tebaası vatandaşı ve bu vatandaşın işlettiği bir ahır var. Bu ahırın da yeri İstiklal Caddesi'nin baş tarafında olan Fransız kültürün arkasına düşen arazide. Karaköy'den, yani ticaret merkezinden Taksim Beyoğlu bölgesine yükler hayvanların taşıdığı, atların çektiği tramvaylarla olurdu. Tünelin yapılmasından önce bin sekiz yüz yetmiş beş yılına kadar. O dönemde tek at o yokuşu çıkmaya gücü yetmediği için Azapkapı yakınlarından ikinci bir at alınıyordu. Bu atlar Taksim Meydanı'na doğru ilerlerken, yani bugünkü Fransız kültürünün oraya doğru gelirken hayvanların dili dışarıda kalıyordu haliyle. Yani sıcağı hesap edin, yokuşu hesap edin. Oranın eğimi bu arada yaklaşık yüzde yirmi dört bir eğim. yüzde yirmi dört çok büyük bir rakam. Yani biz insan olarak yürürken zorlanıyoruz. Ee, bisiklet zaten hayal. Atların da dili dışarıda kalıyordu. Bu atların dinlenmesi için bir ahıra ihtiyaç vardı. Ahırı işleten kişi de Dingo. Ve sürekli olarak bir giriş çıkış var. Sürekli olarak bir hayvan trafiği var orada. Bir at eşek trafiği var. Bundan dolayı da Dingo'nun ahırı lafı çıkıyor. Dingo'nun ahırı bu yani. Aslında bir Beyoğlu sözü, bir İstanbul sözü. Karaköy, Galata, Beyoğlu. Geçen hafta kaldığımız yerden yavaş yavaş devam ediyoruz yani kısacası.
Şimdi Beyoğlu'na girdik mi çıkamıyoruz tabii.
Çıkmayalım.
Beyoğlu'nda kalıyoruz, meyhanelerde kalıyoruz.
Ah, şimdi oldu. Tamam, güzel, güzel yere geldik.
Kabak başına patlamak.
Kabak başına para. Keşke bir kabağımız olsaydı oradan gösterseydik. Birincisi su kabağı. Yediğimiz kabak değil. Kabak kızartma mücver değil. Bildiğimiz o büyük Nevşehir'in meşhur kabaklarını düşünün. Galata meyhaneleri meşhurdu eskiden. Galata şaraphaneleri meşhurdu. Ve bu şaraplar, içecekler, içkiler her zaman şişe içinde olmuyordu. İçi boşaltılmış, temizlenmiş kabaklar içki şişesi oluyordu. Şarapların şişesi oluyordu. Külhan Bey'i geldiğinde oradan bir kabağı çakısıyla, bıçağıyla kesip alıp kendisinin olduğunu işaretliyordu ve e, o kabak ona servis ediliyordu. Fakat arada bir zaptiye durumu olduğu vakit bir kavga çıktığında bekçi o kabağı başında patlatıyordu adamın. İşte kabak başında patlamak da oradan geliyor. Yani belaya bulaşmak, şanssız bir duruma düşmek manasında. Kabak başımızda patlamadan biz de diğer Deyime geçebiliriz.
Bir, ya o zaman biz de tası tarağı toplayıp gidelim.
Ha, ben tası tarağı toplayıp giderim ama e, tasla tarak değil bu. Aslında bu sözün de yine merkezi hem İstanbul şehir içi, sur içi İstanbul hem de sur dışı İstanbul, yani Galata Beyoğlu bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Bu da bir meyhane sözüdür. Hiç tasla, tarakla alakası yok. Tasla alakası var da tarakla alakası yok. Tası arak, yani rakı kadehi, rakı tası, kasesi diyelim. Arak aslında Arap dünyasında bizim içtiğimiz rakının benzeri olan alkollü içecek. Rakı da zaten kelime olarak onun değişmiş hali. İstanbul'da eskiden üç çeşit meyhane vardı. Bir, gedikli meyhaneler, iki, koltuk meyhaneleri, üç, ayaklı meyhaneler. Gedikli meyhaneler bugünkü bildiğimiz meyhanelerin atası, yani oturduğunuz masanıza servis yapılan insani bir restoran formatında olan meyhanelerdi. Bunlar ekseriyetle İstanbul'un sahil kısımlarında olurlardı. Yani mesela Samatya Yedikule bölgesi, Fener Balat bölgesi ve Galata Karaköy bölgesi bu gedikli meyhanelerin en e, bilinen yerleriydi. Bunlardan şu anda bir tane kaldı günümüzde, Safa Meyhanesi. Yedikule Safa Meyhanesi eski gedikli meyhanelerin son ve yegane örneğidir şehrimizde. Koltuk meyhaneler kaçak iş yapan bakkal, çakkal, manav. O tarz dükkanlar, meyhane bile değil bunlar. Mahalle aralarında, sokak aralarında gizliden gizliye akşamüstü saatlere iş çıkışlarında müdavimlerin uğrayıp gizliden iki kadeh atıp evlerine gittikleri bir meyhane çeşidi. Aslında meyhane de değil yani. Bunların müdavimleri arasında aynı iş yerinde çalışan insanlar bazen birbirlerine görünmemek için gizliden tezgahta durarak yapıyorlardı. Bu tezgah müşterisi oluyor. Kibar koltukları denilen bir konsept var yine bu koltuk meyhaneleri içinde. Onlar da evine içki götürmeyen, biraz daha Müslüman takılan diyelim, teba iki kadeh atıp evine gidiyor. Bir de ayaklı meyhaneler var. Düşünün, bugün şerbetçiler falan gezer ya, Osmanlı şerbeti falan satarlar böyle güğümlerle. O tarz düşünün ama hiçbir şekilde dışarıdan anlaşılmıyor. Üstünde bir yelek, bir hırka gibi bir şey. İçine bağladığı bağırsak, genellikle koyun bağırsağı olur bu. Koyun bağırsağının ucuna bir tıpa bağlıyor. İçinde rakı var bunun. Tanınmak için de sol omzuna bir peşrev atar. Böyle bir örtü atar. Beyaz olur genellikle bu. Oradan İçiciler tanırlar bu adamın meyhane hizmeti verdiğini. Fakat bir baskın durumunda gizli kalmış şeyler ortaya çıktığında, zapt diye efendime söyleyeyim Yeniçeri falan yakaladığında tası arağı toplayıp tüyerler. İşte bu tası tarağı toplamak oluyor. Aslında tarakla hiçbir alakası yok. Bunun bir de başka bir anlatımı var. Bir e, hamam anlatımı. Yok neymiş, iki tane dilenci, bir tanesi bir tanesine iş öğretiyor, nasıl dinlenilir falan diye. Ben şimdi burada nasıl sana bir şey vereyim, yanımda bir tasım bir tarağım var diye, ama ben hayatımda bundan daha saçma bir efsane duymadım. Yani hamamda da dilenilmez yani. Bunun orijinali tası araktır. Rakı kadehi.
O zaman biraz goygoyculuk yapalım.
Yapalım. Zaten mesleğimiz o, goygoyculuk yapmak.
Hadi canım.
Goygoyculuk şu. Bugün eğlenceli bir şekilde kullanıyoruz biz de. Aslında baktığınızda bu tarikatlarla alakalı bir şey, dervişlerle alakalı bir şey. Muharrem ayında Üsküdar'daki tekkeler genellikle birkaç tane dervişini, mensubunu yayarlar. on gün süresi boyunca İstanbul'da mahalle mahalle, bunlar kendilerine mahalleler, bölgeler seçerler ve ilahiler okurlar, gülbank çekerler, insanlardan para karşılığında veya yardım karşılığında destek alırlar. Ve bu destekler, topladıkları ürünler, paralar artık neyse onuncu gün sonunda tekrardan tekkeye dönüldüğünde, zaviyeye dönüldüğünde tekkeye bu zaviyeye dağıtılır. Yani ortak gelirdir. Ama bunların yaptığı bu işe, bu ilahi gülbank çekme işine goy goy yapmak denir. Goygoyculuk o.
Peki dolap çevirmek?
Dolap çevirmek, dolap çevirmek. Aslında hala çok da e, anlamı değişmiş bir şey değil. Sadece kökeni şu. Eski İstanbul konaklarında, sadece İstanbul konaklarında değil, bütün Türkiye ama e, İstanbul'dan çıktığını düşündüğümüz bir söylem bu, bir deyim. Harem ve selamlık arasındaki bağlantı dolap denilen bir sistemle kuruluyor. Bu dolabı yuvarlak bir dolap olarak e, hayal edin. Ortasında silindirik bir dönme mekanizması, bir mil yardımıyla. Yemek özellikle önemli bir olgu burada. Harem tarafından veya selamlık tarafından yemek gönderileceği zaman veya herhangi bir şey gönderileceği zaman bu dolap vasıtasıyla oluyordu. Ben bu tarafa koyuyorum, çeviriyorum, diğer taraftan alınıyor. Ama bu sadece tabii ki böylesi işlere yaramıyordu. Karşı tarafta, yani haremle selamlık arasında gizli bir ilişki, bir hoşlanma, bir aşk meşk meseleleri döndüğünde de alttan gizli notlar iletiliyordu. İşte bu da dolap çevirmek oluyordu. Dolap çevirmek de oradan geliyor. Biz birbirimize bu dolabı çevirmesek sevinirim ama.
İpsiz sapsız ne demek peki?
İpsiz sapsız yine bugünkü anlamına yakın, parası pulu olmayan adam. Bunun da kökeni şu. İstanbul taşı toprağı altın deriz ya, bu ezelinden beri böyle olmuş. Osmanlı döneminde de taşrada yapamayan, geçinemeyen fakirler, fukaralar bir ümitle İstanbul'a geliyorlar ama kuruşları bile yok. Bunların yaptığı meslek başlıca tercih edilen meslek hamallık oluyor. Ama hamallık yapabilmek için de bir şey lazım. Lazım olan şey ne? İp, bir hasır lazım. Onu bile almaya parası olmayacak fukaraya ipsiz deniyor. Sonradan sapsız eki de ekleniyor. İpsiz sapsız da bu fukaralıktan, fakirlikten geliyor. Gözü kör olsun bu paranın işte.
Şimdi her şey ateş pahası olunca <laughs> herkes ipsiz.
Aynen öyle. Ateş pahası olunca ipsiz sapsız olmak da zaten kaçınılmaz son oluyor aslında.
Peki ateş pahası ne demek bu durumda?
Ateş pahası Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili anlatılan bir efsane. Efsane olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü resmi belgelerin hiçbirisinde böylesi bir şeye denk gelmedim. Süleyman bir gün mahiyetiyle beraber bir ava çıkıyor. Ava çıktığı yerde muhtemelen Halkalı tarafı olarak aktarılıyor.
Birden bir yağmur bastırıyor. Deli gibi bir yağmur yağıyor bardaktan boşanırcasına ve kendilerine atabilecekleri bir kulübe buluyorlar. Bir kömürcünün kulübesi, barakası olduğu söyleniyor. Orada da işte sığınıyorlar oraya ve yağmur gün boyunca dinmiyor. Geceyi orada geçirmek zorunda kalıyorlar ve bu adam tabii ki haliyle bir ateş yakıyor ısınsınlar diye. Süleyman da diyor ki Kanuni Sultan Süleyman, bu ateş bin altına bedeldir diyor. Ertesi sabah oluyor, çıkacaklar, yağmur durmuş, dönecek artık saraya, evine mis gibi yatacak, uyuyacak. Borcumuz nedir, günahımız nedir diye soruyor kulübenin sahibine. Bin bir altın diyor o da. Şaşırıyor Süleyman, hayırdır ya ne yaptık hani gibisinden. E ateşin fiyatını sen verdin diyor. Ateşin pahasını sen söyledin. Bin altın eder dedin diyor. E konaklamada bir altın diyor. Bin bir altın. Ateş pahası oradan geliyor.
Tabii artık uzattık. Üsküdar'da sabah oldu. Yavaş yavaş kapatmaya <laughs> başlayalım.
Evet evet Üsküdar'da sabah oldu bence de. O da güzel bir İstanbul deyimi. Biraz şeye benzetiyorum ben. İzmir'de Karşıyaka ile Göztepe arasındaki atışma vardır ya, biraz ona benziyor hikayesi. Beşiktaş'la Üsküdar arasındaki çekişme. Daha doğrusu Üsküdar'ın kendi kendine böylesi bir çekişme yaratması. Sebebi de Üsküdar'da sahildeki Mihrimah Sultan ve Valide Sultan camilerinin müezzinleri kendilerini beğendirmek için karşı tarafta bulunan sultana kendilerini beğendirip sarayın müezzin başı olabilmek ümidiyle aynı eksende olsa dahi Beşiktaş'tan bir tık daha önce okuyorlar ezanı ve çok gür bir sesle okuyorlar. Bundan dolayı bir şeyi önceden yapmak, geç kalmak manasında Üsküdar'da sabah oldu lafı ortaya çıkıyor. Yani Üsküdar okuduysa artık olmuştur sabah diye. Beşiktaş'la Üsküdar arasında ufak bir atışma bu.
Üsküdar her zaman bizde o atışmaların konusu. Atı alan Üsküdar'ı geçti deriz mesela.
Olmaz mı? Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bu biraz hem İstanbul hem Bolu. Hikaye şeyin, Köroğlu'nun hikayesi. Bolu Bey Köroğlu. Köroğlu'nun muhteşem bir atı var. Beyaz bir kıratı var. E, atına da çok bağlı. At da ona çok bağlı ama adamın teki bu atı çalıyor. Çalıyor ve büyük pazar olan İstanbul'a getiriyor. Bir ümit satacak. Köroğlu da yana döne arıyor atını. Diyorlar ki sen bir de İstanbul'a git bakalım, yani belki orada yakalarsın. İstanbul'a geliyor Köroğlu. Pazar pazar dolaşıyor hayvan pazarlarının hepsini. Nihayet bir tanesinde atına denk geliyor. At direkt tanıyor zaten Köroğlu'nu hemen kokusundan. Köroğlu atı alma bahanesiyle alacakmış gibi numara yapıyor. Diyor ki önce diyor bir tur atayım, sonra geleyim paranı ödeyeyim, ben atı alacağım. Atın üstüne atladığı gibi zaten at yapıştırıyor. Devam Üsküdar'a. Arkasından koşuyor şey. Bu atların sahibi. Diyorlar birader sen hiç boşuna yorma kendini, atı alan Üsküdar'ı geçti.
En son olarak da çapulcu. Çapulcu ne demek?
Çapulcu sen ben işte yani. Çapulcu biziz. Bugünkü anlamından çok uzak.
Çapulcu bir grup ahlaksız insanların tulumbacı örgütüne girip bir şekilde daha sonrasında belli bir sınavdan sonra bazıları alınıyor da tulumbacılığa kabul de ediliyor. Ama bunlar daha sonra şeyde şehirde bir güvenlik sorunu da yaratıyorlar. Yangın oluyor, tulumbacılar gidiyorlar. Aralarında bu çapulcu dediğimiz insanlar da var. Yangın mahallinden, yanan konaktan, evden artık neyse hırsızlık yapıyorlar. Bir şeyler çalıyorlar. Daha sonra onları piyasada satmaya çalışıyorlar. Bunu yapan kişilerin ismi çapulcu. Yani çapulculuk oradan bin dokuz yüz on civarında Cemil Topuzlu'nun mesela e, hatıratından notlar var çapulculara dahil. Şehirde nasıl sorunlar yarattıklarına, sorunlar çıkarttıklarına dair bazı notları var Cemil Topuzlu'nun. Kelimenin geniş anlamıyla bugün baktığımızda beton yerine yeşili tercih eden.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.